Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Nasrettin Hoca'yı okuyacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir gün Nasrettin Hoca kırda dolaşıyormuş. Ilık bir hava varmış. Sonra iki kişiye rastlamış. Bu adamlardan biri ihtiyar, diğeri ise orta yaştamış. Adamlar dağın yamacını bağ yapıyorlarmış. Nasrettin Hoca bu çorak yerde bağ olur mu diye düşünmüş. Ama işin içinde çıkamamış. Merhaba ağalar diye selam vermiş. Adamlar da merhaba hoca efendi diye selamına karşılık vermiş. Nasrettin Hoca dayanamamış ve sormuş. Ağalar, diktiğiniz çubuklar burada tuttular mı? Yaşlı adam durmuş. Yanındakine de işaret etmiş. Orta yaşlardaki adam da işini bırakıp hocaya bakmış. Sonra da bıyık alandan gülmüş. Çubuklar da söz mü hoca efendi, buraya adam diksen biter. Çok bereketli bir topraktır demiş. Nasrettin Hoca duyduklarına inanamamış. Demek öyle, o zaman beni de dikin şuraya, bakalım nasıl yemiş vereceğim demiş. Adamlar hocanın söylediklerini ciddiye almamışlar. Hoca razı olunca bu işe tutup onu yarı beline kadar toprağa gömüvermişler. Sonra bir ağacın altına geçip oturmuşlar. Daha sonra sofra kurmuşlar. Sofrada bir parça soğan kırmaya başladıklarında hoca dayanamamış. Bir ağaç gibi dikilip durmaktan topraktan çıkmış, adamların yanına varmış. Adamlar Nasrettin Hoca'yı karşılarında görünce şaşırmışlar. Hoca efendi nedir derdin neden yerinde durmadın demişler. Nasrettin Hoca vallahi efendiler ben yerimi beğenmedim. Yerini beğenmeyen ağaç da tutar mı? Tutmaz, ben de tutmadım işte demiş.
Biraz aceleye geldi. Nasrettin Hoca bir akşam evine dönerken dalgın ve düşünceliymiş. Oturduğu evin sokağına girince gördüklerine inanamamış. Çünkü komşulardan birinin evinde o güne kadar görülmemiş bir hareketlilik varmış. İnsanlar gruplar halinde bu eve girip çıkıyormuş. Hoca neyin nesidir diye merak etmiş. Hayırdır inşallah demeyi de unutmamış. Dayanamamış evden çıkanlardan biri de sormuş. Birine sormuş. Hayırdır ağalar, ne oluyor? Burada biriniz girip biriniz çıkarsınız demiş. Adam da hoca efendi biliyor musun? Düğün pilavı var diye karşılık vermiş. Nasrettin Hoca tamam anlamında başını sallamış. Sonra kuşağından çıkardığı bir kağıdı katlayarak kapının altından itelemiş. Da düğün sahibini görebilir miyim? Kendisi ne hatırlı birinden bir mektup getirdim diye seslenmiş. Kapıdakilerden biri buyur hoca efendi düş peşime diye karşılık vermiş. Keyfi birdenbire yerine gelen Nasrettin Hoca da adamın peşine takılmış. Arka taraftaki odalardan birine gelmişler. Aslında ev sahibi tanıdıklarını çağırmış. Kendi aralarında ziyafet çekiyorlarmış. Düğünü de sabah bahane etmişler. Nasrettin Hoca soluklanmadan elindeki kağıdı adama uzatmış. Ev sahibi kağıdı alıp ve evirmiş, çevirmiş ama Okuyamamış. Nasıl nasıl okusun ki, kağıdın üzerinde yazı falan yokmuş. Hoca efendi mektupta bir şey yazıyor. Bu işte bir yanlışlık olmasın demiş. Yemekleri afiyetle mideye indiren Nasrettin Hoca rahatını hiç bozmadan cevap vermiş. Kusura kalma efendi, aceleye geldi. Onun için yazılı değildir demiş. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek.